Değerli Genç Mikrofon izleyicileri, ben Yusuf. Bu videomuzda sizlere abdestin şekil ve mana olarak ne anlama geldiğini anlatmaya çalışacağım. Abdest, namaza hazırlık amacıyla yaptığımız hem maddi hem de manevi bir temizliktir. Abdest alırken yaptığımız tüm hareketlerin amaç ve anlamlarında hakkıyla bilmemiz gerekir. Abdestin sadece şekil değil, duygu ve düşünce boyutu da vardır. Birincisi, namaz Allah ile buluştuğumuz bir ibadettir. Böyle önemli bir işi yapmak için mutlaka Rabbimizin huzuruna temiz çıkmamız gerekir. Bu aynı zamanda Allah'a karşı duyduğumuz derin saygının bir ifadesidir. İkincisi, zihnen yapacağımız ibadetlere odaklanmalı ve zihnimizi meşgul eden bütün dünyalık duygu ve düşüncelerden arınmalıyız. Çünkü abdest alırken yaptığımız her hareketimiz Allah'a ibadet düşüncesiyle yapılmaktadır. O yüzden sadece bunları düşünmeliyiz. Çünkü Yüce Allah abdest sırasında yaptığımız tüm davranışlarda bizlere görünür ve görünmez kirlerden, ahlaki düşüklükten, inanç bozukluğundan, temizlenme ve günahlardan kurtulma fırsatı vermiştir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde bu gerçeği anlatmak için Müslüman ya da mümin kul abdest alırken yüzünü yıkarsa gözlerinin bakışıyla işlediği hatalar su ile birlikte akıp gider. Ellerini yıkadığı zaman elleriyle işlediği hatalar akıp gider. Ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla işlediği hatalar akıp gider. O kimse günahlardan arınmış bir şekilde abdestini tamamlar buyurmuştur. Namazdan önce alınan abdest günahlardan vazgeçmeyi sembolize eder. Bu duygu ve düşüncelerle önce niyet etmeliyiz ve besmele ile başlamalıyız. Eğer biliyorsak Arapça duaları anlamlarını düşünerek, bilmiyor isek anlamlarını düşünerek abdestimizi almalıyız. Biz şimdi Arapçasını okumadan anlamlarını düşünerek abdestimizi alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi abdestimize geçiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimizi yıkarken şöyle söyleriz. Azamet ve celal sahibi Allah'ın adıyla başlarım. Bizi İslam dininde kılan, iman etmeye muvaffak buyuran ve hidayet erdiren Rahman Allah'a hamd ederim. Suyu temizleyici, İslam'da nur kılan Allah'a hamdolsun. Dedikten sonra ağzımızı yıkarken, ey Rabbim bana peygamberinin havzından bir kase içir. Ondan sonra hiç susamayayım deriz. Yani cennette o Kevser havuzundan içebilmek için dua ederiz. Burnumuza su verirken, ey Rabbim bana cennetin kokusunu duyur ve onun nimetlerinden nasiplendir ve bana ateşin kokusunu duyurma. Ne güzel bir dua arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü yıkıyoruz. Ey Rabbim, kimi yüzlerin beyaz, kimi yüzlerin kapkara olacağı günde yüzümü nurunla beyaz kıl, nurlandır diyoruz.
Sağ kolumu yıkarken ey Rabbim kitabımı sağ elime ver ve hesabımı kolay gör diyorum. Sol kolumu yıkarken ey Rabbim kitabımı sol elime verme, arkamdan da verme ve beni sıkı hesaba çekme. Saçımızı mesh ederken ise ey Rabbim saçımı ve yüzümü ateşten koru. Senin himayenden başka bir himayenin bulunmadığı günde beni arşın gölgesi altında gölgelendir. Allah'ım beni rahmetinle sar, üzerime berekatından indir. Kulağımızı mesh ederken ey Rabbim beni sözü dinleyip de en güzeline uyanlardan eyle. Boynumu mesh ederken Allah'ım beni cehennemden azat eyle. Onun zincir ve bukağılarından muhafaza eyle. Sağ ayağımı yıkarken ey Rabbim nice ayakların kaydığı günde benim ayaklarımı sırat üzerinden sabit kıl. Yine sol ayağımı yıkarken Allah'ım gayretlerimi makbul, günahlarımı mağfiret ve amellerimi kabul eyle. Manevi ticaretime de zarar ettirme diyorum. Abdestim bittikten sonra ise şöyle bir dua ediyorum. Ey Rabbim beni tevbe edenlerden ve çok çok temizlenenlerden kıl. Beni salih kullarından eyle. Beni üzerlerine hiçbir korku gelmeyen ve hiç mahzun olmayanlardan kıl. Seni her an hamdinle tesbih ederim. Ey Rabbim şehadet ederim ki senden başka hiçbir ilah yok. Ancak sen varsın. Ortağın yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed senin kulun ve Resulündür. Senden mağfiretini isterim ve sana tevbe ederim. Evet arkadaşlar, abdest alırken bütün bu yaptığım duaları zihnimde ve kalbimde hissederek Allah'ın huzuruna çıkabilirim. Evet, artık kendimi buna hazır hissediyorum. Allah hepinizin ibadetlerini kabul etsin. Allah'a emanet olun.